Evet millet, bugün burada farklı bir konuyla bulunuyor olacağız. Elimden geldiğince kısa olacak. Bugün e, e, şöyle bir konuyla burada bulunuyor olacağız. Şu an e, telefonumuzu derleyip topladık. Niye bunu diyorum? Çünkü bugün telefonumu nasıl sıfırladım, kurulumunu nasıl yaptım, bunu size kısaca bir anlatacağım. Şimdi ayarlara gidelim. Orada bunları detaylandıralım.
Ana sayfa. Sistem başlatıcı. Hepsi burada. Ayarlar. Ayarlar. Ay ara.
Şuraya sıfır yazıyorum ki sıfırla e, menüsü sıfırla seçeneği çıksın.
Telefon ha- ara. iki Z X S S noktasız I D F I noktası L L. Varsayılan ayarlara sıfırla uygulamalar sistem uygulama ayarları kamera. Wi-Fi, mobil ağları, fabrika ayarlarına sıfırla telefon hakkında fabrika ayarlarına sıfırla. Klavye, fabrika ayarlarına sıfırla.
Evet millet. E, ben dün telefonumu sıfırladım. Dün e, öğle saat e, e, öğlen saatlerindeydi. Öğlen e, gibi, evet. Telefonumu e, nasıl sıfırladım ve nasıl kurdum? Toparlamasını anlatmayacağım tabii. Telefonu toparlamak klasik. Herkes bunu yapabilir. Hani istediğiniz uygulamaları kişiye bağlıdır. Hangi uygulamaları kullanmak zorundasınız? Çok kullanıyorsunuz. İşte onları indiriyorsunuz vesaire vesaire, işte hesap ekleme. Şimdi e, telefonu sıfırladım. Yani formatladım direkt. Ben kendim formatladım. E, nedenlerim vardı. Bu nedenleri şimdi kaydın sonlarına doğru açıklayacağım. Evet. Telefonu formatladık, e, formatlama işlemini başlattım. Malum e, ekranda e, şifre var. Ekran açmak için şifre var. Parmak izi var. Yüz tanıma var vesaire. Telefonu formatladım. Benden önce şifre istedi. Şifreyi girdim. Ondan sonra e, Şifreyi girip tekrar sıfırla butonuna bastım. Ee, bir güvenlik uyarısı, e, bir uyarı geldi. Benden beş saniye beklem, beş, e, evet beş saniye beklememi istedi. Bekledim beş saniye. Ondan sonra o uyarıya tamam dedim. Pardon, o uyarı gelmeden önce e, bana şöyle bir ibare geldi. Telefonunuzu sıfırlayın veya yedekleyin seçeneği. E, verileriniz her şey silinebilir uyarısı. Telefonunuzu sıfırlayın veya yedekleyin diye bir seçenek geldi. Ben telefonu sıfırlayı seçtim orada. E, ondan sonra işte bana bu beş saniyelik uyarı geldi. beş saniye bekledim. O uyarıyı da onayladım. Bana bir uyarı daha geldi. Emin misiniz? Telefon sıfırlanacaktır vesaire vesaire. O uyarı da on saniyelik bir uyarıydı. Onu da on saniye bekledim ve e, o uyarıyı da onayladım. Onayladıktan sonra telefon sıfırlandı. E haliyle telefon kapandı tabii. Ben sim kartını çıkardım. Telefondan sim kartımı çıkardım tabii. Ondan sonra e, ben biraz bekledim. E, nasıl söyleyeyim? En fazla üç dakika beklemişimdir. En fazla üç dakika beklemişimdir. Bekledim. Telefonun kilidini ben a, telefonun güç tuşuna bastım. Hani bir yeni bir telefon alırmış gibi kurulumu ben yaptım. Tabii kurulum yani biraz başta zor olduğunu sandım. iPhone'u da, ki bu kanal ayrımsızdır. Teknoloji, engel ve erişilebilirlik. iPhone'u da iPhone altı S otuz iki gigabayt. Onu da aynı şekilde iki defa formatlayıp yeniden kurmuştum. VoiceOver ile. Ee, orada Apple kimliğimi girmem istendi. Onu o zaman atla seçeneğini bilmiyormuşum ki Apple kimliğimi girdim. iPhone'u açtım iki defa. Evet, devam ediyoruz. Android ile devam ediyoruz. Şimdi e, onu e, o şekilde formatladıktan sonra söylediğim gibi cihazın güç tuşuna bastım. Cihazı açmaya çalıştım. Cihazı açmaya çalıştıktan sonra e, İki defa ses tuşuna üç saniye bastım. İkinci se-, birinci sefer uyarı geliyor zaten. Uyarı. Erişilebilirlik hizmetini kullanmak istiyor musunuz? Erişilebilirlik kısa yol hizmetini kullanmak istiyor musunuz diye bir uyarı geliyor zaten. Bunu biliyoruz. Ee, ikinci defa bastım ve TalkBack açıldı. İlk başta İngilizce açıldı. Onun akabinde konuşması kesildi. Konuşması kesildi. Konuşması kesildi. Ee, tahmin ediyorum birinci ekran bölge ekranı ki Türkiye varsayılan olarak seçili. İlerledim. Ee, ikinci ekranda dil ekranı olmalı. Orada da ilerledim. İşte üçüncü ekranda kabul edilecek bir şey, işaretlenecek bir şey var orada. Orada kullanım e, sözleşmesi midir her neyse, ne haltsa orada işaretlenecek bir şey var. Onu işaretleyip ilerledim ve TalkBack Google T T S birinci sesle konuşmaya başladı. Evet. Ondan sonra o süreçte çok kolay ilerledik. O süreçten sonra işte benden de işte konum servislerini, Google e, pardon yakındaki cihazları taramayı e, taramayı istedi. Ben bir de benden e, cihaz bakımı, işte cihazı temizlik için tarama, işte güvenlik için tarama falan. Ben ona izin vermedim tabii. Yakındaki cihazları bulmasına falan. Bu diğerlerinin hepsine izin verdim. İlerledim. Ondan sonra e, benden işte uygulamalar için konum izni falan istedi. Bazı şeyleri atlıyorum tabii. Hesap, Wi-Fi'yi mecburi atladım. Klavye düzgün bir klavye değildi. Emoji Keyboard diye bir Emoji Keyboard, e, Emoji Keyboard adı altında bir klavye çıkmıştı ki ben onu da kullanmayı bilmiyorum. Wi-Fi'yi atladım. Tamam. Evet. Ondan sonra benden konum e, servislerini istemeden önce miydi, sonra mıydı? Google hesabı ekranı geldi. Tekrar edeyim, yine Emoji Keyboard'u kullanmayı bilmediğim için Google hesabı ekranını da atladım. Bazı şeyleri atlıyorum, atlamak zorundayım.
Bir e, son e, e, sonlara doğru yaklaştık. Benden e, ekran kilit şifresini istedi. Orayı atlayabilirdim. Oraya onay verdim. Parmak izi parmak izi seçeneğini seçtim. Şifremi de bir pin olarak belirledim. Ondan sonra e, telefon artık kendine geldi. İstediğimiz kıvama geldi. Yani istediğimiz gibi oldu. Tamam, güzel. Telefonumuzun kili uygulamaları, uygulamaların yüklenmesine falan izin verdik vesaire. GetApps, e, Xiaomi'nin e, Android on iki ve sanırsam M I U I on üç sürümlerinden sonra izin verdiği bir mağaza. GetApps isimli bir mağazası var. Ona da işte izin verdik. Amazon Shopping ve işte TikTok falan filan. Telefon MediaTek Helio G seksen sekiz olduğu için de işte bazı oyunlar, işte P U B G Mobile Access falan filan gibi bir şeyler, e, geldi. Devam edecek olursam, e, bunlara izin verdikten sonra yavaş yavaş ilerledim ve telefonum açıldı. Telefonum kendine geldi. Ben telefonu kullanmaya başladım. Kaydın sonlarına doğru anlatacağım dedim. Anlatayım. E, ben telefonu neden formatladım? Şimdi telefonda iki sorun vardı ki hala devam ediyorlar mı bilmiyorum. Birinci sorun yazılımsal, galiba telefonun özelliklerinde olmayan bir şey. Birinci sorun, telefonda ikinci alan yoktu. Biliyorsunuz Xiaomi, Mi, Poco ve Redmi'lerde ikinci alan mutlaka bulunur. Bu telefonda ne hikmetse ikinci alan yoktu. Hala da yok. İkinci sorunum ise telefona, e, telefonu şarj, e, şarj adaptörüne, şarj adaptörüne taktığımızda, yani telefonu şarj ettiğimizde telefon eğer açık ise otomatik olarak Google'a giriyor ve ben her nereye dokunursam dokunayım klavyeden kare yazıyor. Kare. Evet. Bunlar için formatladım telefonu. Belki düzelir diye. Hani benim görüşümce o kare sorunu düze-, o Google'a girme sorunu düzelirse de yine iyidir.
İkinci alanın olmaması sanırım telefonun eksik olan, telefonun dez bir avantajıdır. O telefonun orijinal dez bir avantajıdır ki şu an telefonla kayıt yapıyorum. Telefonu işte derleyip topladık. Uygulamalarımızı, uygulamalarımızı yavaş yavaş indirdik. Telefon sıfırlama bu şekildeydi. Hatta ben bunu bir uygulamalı olarak size göstermek istiyorum. Onaylamadan. Onaylamadan tabii. Bir, ee, bir yerde görmüştüm işte iPhone işte onaylamadan sıfırlıyor. Yani sıfır, sıfırlama butonuna basıyor ama onaylamıyor. Sürekli iPhone diyoruz. İşte teknoloji engel ve erişilebilirlik ayrımsızdır. Windows'ta diyebiliriz. macOS'ta diyebiliriz. Linux, Tizen ve WebOS'ta diyebiliriz yani. Her an her şey diyebiliriz. Teknoloji engel ve erişilebilirlik teknoloji açısından erişilebilir olduğu sürece ayrımsızdır. Devam ediyoruz.
Geri düğme. Fabrika ayarlarına sıfırla.
Şimdi burada ben e, yaptığım işlemleri size uygulamalı olarak göstermek istiyorum eğer imkanı olursa. Evet.
Aşağıdaki ögeleri sil. Hesaplar, kişiler, fotoğraflar ve videolar, uygulamalar, yedeklemeler, S D kart verisi. Bu cihazdaki diğer ögeler. Yukarıda listelenen tüm ögeler kalıcı olarak silinecektir. Devam etmeden önce önemli ögeleri bilgisayarınıza ve Xiaomi Cloud'a yedekleyin.
Anlatımı dinlerseniz ibareyi duyarsınız zaten. <clears throat> Ben şu an Jieshuo'yu kurdum. E, Vocalizer, e, Vocalizer X iki ile kullanıyorum. Neyse, devam ediyoruz. Ben bunu size göstermek açısından devam ediyorum.
Tüm verileri sil. Tüm verileri sil.
Tüm verileri sil diyor.
Metin alanı.
Şifrem ben hemen giriyorum.
sıfır. sıfır. Şifremi unuttum düğme. Metin alanı düzenleniyor. Şifremi iptal düğme. İleri düğme.
İleri diyorum.
Kla- Önce ögeler yedeklensin mi? Bu cihazda depolanan tüm yedeklemeler kalıcı olarak silinecektir. Fabrika ayarlarına sıfırlamadan önce önemli ögeleri bilgisayarınıza ve Xiaomi Cloud'a yedekleyin. Fabrika ayarlarına sıfırla yedekle. Önce ögeler yedeklensin mi? Bu cihazda depolanan tüm yedeklemeler kalıcı olarak silinecektir. Fabrika ayarlarına sıfırlamadan önce önemli ögeleri bilgi... Fabrika ayarlarına sıfırla düğme. Yedekle düğme. Fabrika ayarlarına sıfırla düğme.
Görüyorsunuz zaten bunları.
Bu cihazda fabrika ayarlarına sıfır. Cihazı bul durumu. Xiaomi hesabı. Şifrenizi girin. Hesap altı milyar üç yüz otuz yedi milyon dokuz yüz iki bin üç yüz doksan bir.
Burada benim Xiaomi hesabım açık bir şekilde. Burada benden Xiaomi hesabımın şifresini istiyor. Evet. Buradan sonra bu eylemi geri döndürmeyebiliriz millet.
Buradan sonra bizden iki uyarı alacak. Biri beş dakika süreyle bek-, bet-, e, bekletecek bizi. Pardon, konuşamadım. Biri beş dakika süreyle bekletecek bizi. Pardon, beş saniye. beş saniye sonra, e, beş saniye süreyle bekleyip birinci uyarıyı onaylayacağız. Bir uyarı da on saniye ile bekletecek bizi. on saniye süreyle. İkinci uyarıyı da on saniye bekledikten sonra onaylayacağız ve telefonumuz artık sıfırlanmak üzere kapanacaktır. Evet. Telefonumuzun kilidini kendimiz açmak e, e, mecburiyetinde olacağız ki ben öyle yaptım. Söylediğim gibi. Telefonumuzun kilidini kendimiz açmak zorundayız. Ben öyle yaptım.
Şifrenizi girin metin. Şifreyi gizle. Şifremi unuttum düğme. Geri düğme. Genel bakış. Tamam düğme. İptal düğme. Tüm verileri sil.
Evet, ben iptal dedim. İptal seçeneği varmış.
Geri düğme. Fab aşağıdaki ögeleri sil. Fabrika ayarlarına sıfırla. Telefon hakkında fabrika ayarlarına sıfırla.
Evet, evet millet. Biz istedik ki onaylamadan, e, onaylamadan bir gösterelim. Ha, siz bana diyeceksiniz ki arkadaş bak sende Xiaomi hesabı açık. Bu bizden böyle olacak. Hayır. Ben telefonu sıfırlamadan önce Xiaomi hesabımda oturumu kapatmıştım. Bütün Google, bütün Google hesaplarımı silmiştim. Özellikle de Xiaomi ve Google hesaplarının hepsini, hani telefonda Google ve Xiaomi konusunda sıfır hesap vardı. Sıfır hesap. O şekilde telefonu sıfırladım. O şekilde telefonu formatladım yani. Google ve Xiaomi olmak üzere hesaplarımın hepsini sildim. Neyse. Evet millet. Bugünkü konumuzda e, telefonumuzu nasıl sıfırladık, nasıl kurduk, ona biraz değindik. Telefonu sıfırlamadan önce karşımıza neler gelir, ona uygulamalıca değindik. Ee, umarım erişilebilir ve anlaşılabilir bir anlatım olmuştur. Kanala abone olabilir, videoyu beğenip paylaşabilir, fikir ve soruları yorum bölümüne bırakabilir. Yeni içeriklerden anında haberdar olmak için tüm bildirimleri açabilirsiniz. Ayrıca az önce iPhone'un da bahsi geçti. Burada iki defa iPhone'un da bahsi geçti. Söylediğim gibi e, Teknoloji, engel ve erişilebilirlik kanalının ayrımsız olması kuralı gereği, bu kural gereğince e, iPhone'un da bahsi geçebilir. E, az önce belirttiğim bütün e, belli başlı erişilebilir, erişilebilir olan her şeyin bahsi geçebilir. Yeter ki erişilebilir olsun. Engellilerin kullanabileceği kapasite, e, kapasitede olsun. Her şeyin bahsi geçebilir burada. Evet millet, kaydımızı yavaş yavaş kapatıyoruz.
Sistem, A, I, S C R, başla düğme.